Merhaba arkadaşlar, telefonunuzda hafıza problemi yaşıyorsanız size göstereceğim bu uygulama adımlarını izleyerek telefonunuzun hafızasında yer açabilirsiniz. Tek tek fotoğraf silmeye artık son.
Google Fotoğraflar uygulamasıyla toplu şekilde yedeklenmiş olan fotoğraflarınızı silebilirsiniz. Şimdi uygulamaya geçelim.
iPhone kullanan kullanıcılar telefonlarına Google Fotoğraflar uygulamasını indirebilir ya da güncelleyebilir. Google Fotoğrafları indirdikten sonra burada bir Gmail hesabı isteyecektir sizden. Şu sağ üst köşede giriş yapabilirsiniz. Benimki şu an açık olduğu için yedeklemelerini yapıyor. Siz de buraya fotoğraflarınızı yedekleyip telefon hafızanızda yer açmak istiyorsanız burada bu cihaza yer aç diye bir sekme var. Buna tıklayarak cihazınızdaki yedeklemiş olduğu fotoğrafı toplu şekilde silebilirsiniz. Ben sürekli yaptığım için şu an 5 tane fotoğrafı yedeklemiş. Bunları da silerek telefonumda yer açıyorum. Evet, bunlar silindikten sonra bu işlemi yaptıktan sonra telefonunuzun fotoğraflar bölümüne gidip son silinenlerden yedeklenmiş olanları silebilirsiniz. Bakın burada toplam 5 tane yedeklediğini kendi hafızasından silerek telefonunuzda yer açabilirsiniz.